Dino ve Ayça'nın Macerası. Uzak bir zaman ve uzak bir yerde, büyülü bir ormanda, sevimli bir dinozor olan Dino yaşarmış. Dino'nun en büyük hayali, kaybolan annesini bulmaktı. Bir gün, ormanda yürürken, Dino Ayça adında cesur bir kız çocuğuyla karşılaştı. Ayça, Dino'nun üzüntüsünü ve kaygısını hissetti ve ona yardım etmeye karar verdi. Birlikte, büyülü ormanın derinliklerine doğru yola çıktılar. Maceraları boyunca, renkli çiçek tarlalarında dans ettiler, su kenarındaki yemyeşil çayırlarda piknik yaptılar ve yıldızların altında şarkılar söylediler. Ayça, Dino'ya annesini bulma konusunda cesaret verdi ve ona her zaman umut dolu olması gerektiğini öğretti. Yolculuklarında, Dino ve Ayça birçok zorluğa ve engelle karşılaştılar, ancak birlikte cesurca mücadele ettiler. Kayalı dağları tırmandılar, derin nehirleri geçtiler ve büyülü ormanın sihirli yaratıklarıyla dost oldular. Her adımda, Dino'nun umudu büyüdü ve içindeki güç ve sevgi, onu annesini bulmaya daha da yaklaştırdı. Sonunda, maceralı yolculuklarının sonunda, Dino ve Ayça, kaybolan annenin ışığını takip ederek büyülü bir mağaraya ulaştılar. Mağaranın içinde, Dino'nun annesiyle dolu sevgi ve güvenle dolu bir an oldu. Dino, annesine kavuşmanın mutluluğunu yaşarken, Ayça onun yanında durdu ve arkadaşının sevincine ortak oldu. Bu masal, umut, cesaret ve dostluğun gücünü anlatır. Dino ve Ayça, birlikte zorlukları aşarak sevdiklerine kavuştular. Çünkü içlerindeki sevgi, güç ve dayanışma, hayatta her türlü engeli aşmalarını sağladı. Ve bu, Dino ve Ayça'nın kalbinde sonsuz bir sevgi ve arkadaşlık bağı yarattı.